Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben İstanbul'a döndüm ve çok iyi olmam gerekiyordu ama egzamalarım bu sene benimle beraber olmaya tekrar karar verdiler 2 yıl sonra. Şöyle göstereyim size. Maalesef, gerçi gene maalesef demeyeceğim ya. En azından parmaklarımı kullanabiliyorum. Yani çok acıyorlar ama gene de kullanabiliyorum. 2 yıl önce hiç kullanamıyordum. Böyle içinden irinler akıyordu, derim görünüyordu. Çok kötü durumdaydılar. Bu sene gene ucuz yırttım yani. Samsun'dan dönmeden 3-5 gün önce köydeyken böyle bir kaşıntı olmaya başlamıştı. Sonradan işte 4-5 güne bu hale geldi parmaklarım arkadaşlar. Zaten araya da hemen böyle yakın hallerini de koyacağım. İzlersiniz onu da. Yakından da daha net bir şekilde görmüş oldunuz. Aslında çok acımıyorlar. Sadece kolonya ve dezenfektan kullanınca çok sızlıyorlar. Çünkü yaralarım açık bir şekilde direkt derimle beraber temas ediyorlar. Ve çok uzun bir sürede üflemek zorunda kalıyorum kullandıktan sonra. O acıya maalesef dayanamıyorum. Çok sızlıyorlar. Neyse ki egzamalardan kurtulmanın bir yolunu biliyorum Allah'tan. Bugün sizlere egzamalardan nasıl kurtulabiliriz? Bunun hakkında bayağı bir bilgi vereceğim. Ben ilk egzamayla ortaokul senemdeyken tanıştım. O zaman çok ciddiye almadım. Bir sağlık ocağına gittim. Bir iki krem verdi falan. Onu sürmeye başladım. O sene öyle atlattık bu egzamaları. Sonra liseye geçtiğim yıl, yani lise zamanlarımda çok abartılı bir şekilde olmaya başladı. Artık parmaklarım yarılıyordu. İçinden böyle irinler akıyordu beyaz beyaz. Çok kötü bir görüntüsü vardı. İçinden kanlar akıyordu. Ne bileyim etim görünüyordu açıkçası. Yani bildiğin parmaklarım yarılmıştı ve her parmağım öyleydi. Kullanamıyordum. Ne bileyim bir poşet taşıyamıyordum. İşte su şişemin kapağını açamıyordum. Tuvalete gidince fermuarımı indiremiyordum tarzında. Bayağı bir ağır bir dönem yaşadım o zamanlar. O zaman zaten artık bir hastaneye görünme kararı aldım. Gitmediğim doktor, gitmediğim hastanede kalmadı bir hafta içinde. Gerçekten çok kötü bir zamandı benim için. İlk Bahçelievler'e gittim. Bir randevu alarak gittim bir cildiyeciye. Kadın zaten direkt parmaklarımı görünce korktu. <laughs> Ve tepkisi şu oldu. Ben ilgi alanıma girmiyor. İşte sizi başka bir doktor yani görmesi gerekiyor tarzında konuşunca haliyle bana bakmayınca ne bileyim bir insan bir pansuman falan ederdi ama hiçbir şey yapmayınca mecbur çıkmak zorunda kaldım. Ondan sonra Bahçelievler'de özel bir hastaneye gittim. Ama oraya da acilden girmek zorunda kaldım. Çünkü artık randevu alacak zamanım yoktu. Parmaklarımı gerçekten kullanamıyordum. Çok berbat bir durumdaydım. Oradaki acildeki doktor da şarbondan şüphelendi. Çünkü Kurban Bayramı zamanında oluyordu bu olanlar. İşte şarbon da zaten etten bulaşan bir hastalık türü bir şey. Böyle egzama gibi o da böyle yaralar oluşuyor böyle ellerinizde falan. Direkt şarbondan şüphelendi.
Kırmızı alarm falan verdi yani. Ben bile bir an korktum, acaba dedim şarbona mı yakalandım falan ama yani eti normalde zaten sevmem. Kokusunu, görüntüsüyle hiç alakam yok yani etle. Olma ihtimalim sıfır. Kesinlikle egzamaydı benimki. Allah'tan o günde hemen beni Bakırköy'deki Lepra Hastanesi'ne sevkimi verdiler. O hastaneden randevu bulmak zaten imkansız gibi bir şey. Sevki olduğu için anında ilgilendiler sağ olsunlar. Girdiğim an işte doktorun yanına hemen bir pansuman falan yaptı. Parmaklarımı sardı haliyle. Çünkü artık görüntüsüyle gerçekten başa çıkamıyordum. Yani ben bile korkuyordum parmaklarımdan. Bir de sürekli saramıyordum zaten. Bir gün iki gün sargılı bir şekilde duramıyordu. İşte yarım saatte bir sargıyı değiştirmek zorunda kalıyordum. Çünkü havayla da temas etmesi gerekiyor. Yani nefes alması gerekiyordu parmaklarımın. Çok kötü bir görüntüsü vardı. 2-3 tane falan o da krem verdi. Farklı kremleri veriyorlar bir de her doktor. Yani aynı kremi veren doktoru ben şu ana kadar hiç görmedim. Bir de alerji testi uyguladı benim üzerimde. Sırtıma böyle 2 tane bant yapıştırdı. 2 gün boyunca ben o bantlarla yaşadım. İşte neye alerjim var, neye alerjim yok bunu ölçmeye çalıştı kadın. 2 gün sonra gittiğimde de bana dediği şey şuydu. İşte şampuan kullanmayacaksın, deterjan kesinlikle el sürmeyeceksin, toprakla haşır neşir olmayacaksın. Başta bir düşündüm. Hadi dedim toprakla olmam, deterjan kullanmam, bulaşık falan yıkamam ama şampuan nasıl kullanmayacağım? İlla ki kullanacağım yani. Biz zamanı geldiğinde muhakkak kullanacağım. Yani bu egzamanın zaten vücuttan atılması işte bayağı bir zaman alıyor. İşte ne bileyim belki bir 5 ay, ne bileyim ya da 6-7 yıl kadar bir süre boyunca sen bu egzamayla yaşayacaksın zaten, sen de eğer varsa. Öyle geçti. O zaman da o sene de öyle geçti. Sonra ara ara tekrar olmaya başlayınca dedim artık bir doktora görünmem, bir hastaneye gidip muayene olmam, işte tekrardan aynı kremleri sürmem. Çünkü artık fayda etmiyorlar yani. Sürdükçe daha bir sene sonra tekrar çıkmaya başlıyorlar falan. Dedim ki artık gitmeyeceğim. O zamanlarda işte Prof. Saraçoğlu'nun sitesine girdim. Oradan egzama ile alakalı bir kür tarifi öğrendim. Onu uygulamaya başladım ve gerçekten en büyük faydayı ben orada buldum. Bugün de zaten sizinle beraber o kürü hazırlayacağız. Hatta şimdi isterseniz hazırlamaya başlayalım.
Yarım litre kaynamış suya bir avuç dolusu beyaz dutu atıyorum ve 6 dakika boyunca kaynatıyorum. Tencerenin ağzı kapalı bir şekilde süresine dikkat edilmesi gerekiyor. Tam 6 dakika boyunca kaynaması gerek çünkü. Kaynaması bittikten sonra da elimizi yakmayacak derecede olduğunda egzamalı ellerimizi kabın içerisine koyuyoruz ve en az 10 dakika etki ettirmemiz gerek. Fazlası size kalmış. Bir saat boyunca da ellerimizi kesinlikle yıkamıyoruz. Bunu haftada 3 kez yapmamız yeterli. 2 hafta boyunca bu uygulamayı yapmamız gerek.
Eğer bu süre zarfında bir iyileşme görmüyorsanız kürü uygulamayı sonlandırmalısınız. Bir de egzamayı tetikleyen birkaç besinden de uzak durmamız gerek bu süreçte. Mesela domates, çilek, peynir gibi.
Güneş böyle dönmeye başladı. Ben de o yüzden biraz kaydım. Kürüm de böyle ılındı. Artık elimi değdirebiliyorum içine, sıcaklığına dayanabiliyorum. Şimdi bir 10 dakika boyunca ben masaj yapacağım. Hatta şöyle artık daldım böyle gördüğünüz üzere. Böyle dutları parmaklarımın arasında ezeceğim. Böyle ellerimi yatıracağım, kaldıracağım falan vesaire. Hatta şöyle devam edeyim ben, böyle diğer elimi de sokacağım. Ben gerçekten çok faydasını gördüm. Yani maksimum 2 hafta minimum ya da böyle bir 2 hafta falan sürecek bu kürü yapmam. Ve gerçekten ellerim böyle tertemiz eski haline geri dönecek. Ben bir de bunun yanında bu dutu bir 10 dakika falan yapıyorum. Bunun yanında bir de dut pekmezi kullanıyorum. Onun da orijinalini bulana kadar göbeğim çatlamıştı ya. Çünkü marketteki dut pekmezleri aynı görevi maalesef veremiyorlar. Köye haber salmıştı işte annemler falan, dut pekmezi arıyoruz tarzında. Bizim köyden değil de başka bir köyden artık kadının biri ben yaparım falan demiş yengemlere falan. Öyle 3 kavanoz satın almıştık. Şimdi bir kavanozu falan kaldı. Onunla da aynı şekilde masaj yapıyorum böyle ellerime. Bir 10 dakika falan sürüyor onunla da. Sonra da yıkıyorum direkt ellerimi. Ama bu kürü yaptıktan bir saat sonra falan ellerimi yıkayacağım. Sadece havluyla falan bu dutun şöyle güneş parlatıyor galiba. Şu dutu şöyle lekelerini alacağım böyle. Bir de bunun yanında ben senenin böyle 3 ayı diyeyim düzenli olarak ısırgan otu çayı içiyorum. Bir paket falan bitiriyorum. Zaten bu hemen hemen her aktarlarda oluyor ısırgan otu çayı. Gerçekten çok faydalı ama yan etkisi de çok. İçerken, tüketirken dikkatli olun siz de. Çok fazla uykusuzluk yapabiliyor, işte mide bulantısı yapabiliyor. Hamileler için çok önerilmiyor genelde. O ısırgan otu çayını da işte her zaman düzenli olarak değil de böyle 12 ayda 3 kere 3 ay falan kullanıyorum onu da. Hatta onu da artık bir dışarıya çıktığımda alacağım. Onu da kullanmaya başlayacağım. Çünkü zamanı geldi. Öyle bir paket bitiriyorum ondan da böyle haftada 2 kez falan içiyorum. Öyle çok içerseniz kesinlikle uykusuzluk yapıyor. O yüzden bir anda böyle paket paket içmeyin. Tadı biraz kötü ama böyle yapacak bir şey yok ya. Ellerimi böyle kötü görmektense içerim yani. Ne varsa içerim. İyi gelecekse içerim yani ki iyi de geliyor. Her şeyi temizliyor. Egzamaya karşı bayağı bir etkili. Aknelere karşı. Umarım bu videom da sizler için çok yararlı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Ellerimin de böyle güzel hallerini ilerleyen videolarda siz de görürsünüz zaten. Çok öpüldünüz.